Paşa. Oğlum. Paşam. Babacığım. Papacı. Paşa. Paşam. Nasılsın oğlum? Ay canım bir tanem. Oğlum benim. Güzelim benim. Oy paşam benim. Yiğidim benim. Ay. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Ne yapmaya çalışıyorsun kuzum? Nasılsın oğlum? Ay elimi ıstırma ama. Elimi ağrıtıyorsun. Elimi ıstırma. Bak kötü olacağız ama seninle. Paşa. Paşam. Babacık. Babacık, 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 babacık. Paşa. Babacık. Ne yaptın oğlum? Paşam. Babacık. Babacık. Cici kuş. Babacık. Babacık, babacık, babacık. Hadi oğlum. Şşt.